Hindistan çok değişik bir ülke. Binlerce farklı dine sahip. Bir öküz yola çıktığında diğer tüm araçlar ona yol vermek zorunda. Panjabi 36 yaşında, babası Raj Kapoor 65 yaşında, malulen emekli. Can you sing a song for us please?
Yes. Avaramu.
Vallahi Kuzey Kore cennet cennet. Oradakiler kıymetini bilmiyor.
Küba halkı bunun Amerikan hükümetinin ekonomisini çökerteceğine inanıyor. Maaşınız yetiyor mu?
Ne yetmesi, dileniyorum.
En büyük çatışma sebebi ise ne bakıyorsun kavgası. Gel gel gel. Çek çek çek. İşte Hollanda'nın başkenti Amsterdam'dayız. Burada uyuşturucu kullanmak serbest. Adım başı istediğiniz yerden uyuşturucu temin edebiliyorsunuz. Amsterdam'a gelmişken Red Light'a uğramadan olmaz dedik. Buranın Red Light tatlısı meşhur. Merhabalar. Kaç yıldır berabersiniz?